EVE-NG yazılımı nedir? EVE-NG yazılımı Network Security ve DevOps alanında çalışmalar yapan kişiler için lab ortamları sağlayabilecekleri bir yazılımdır. Bir emülasyon yazılımıdır. Bu yazılımla birçok farklı üreticinin ürünlerini test etme şansınız var. Biz de bu eğitimimizde bu üreticiler arasında bulunan Aruba ürünleri üzerine bir lab ortamını nasıl yapılandıracağımızı sizlere göstereceğiz. EVE-N G'de iki edition var genel olarak. Birisi Professional Edition, birisi Community Edition dediğimiz edition. Biz Community Edition'la buradaki lab ortamlarımızı nasıl ayarlayacağımızı sizlere göstereceğiz. Burada kendi sayfasına geldiğinizde, EVE-N G nokta net sayfasına geldiğinizde feature kıs-, Features kısmında bu versiyonlar arasındaki, edition'lar arasındaki farkları buradan Compare Edition tabından görebilirsiniz. Bu Community ve Professional Edition haricinde bir de eğitim kurumları için olan versiyonu var. Bu versiyon, bu versiyonunda da birçok değişik özellik var. Kullanıcı özel, kullanıcı özelinde yapılabilecek lablar, e, user yetkilendirmeleri benzeri özellikler var. Bizimki e, Community Edition ücretsiz olan versiyon. Bunda e, her labımızda altmış üç tane noda kadar kullanabiliyoruz. Burada geldiğinizde işte e, roadmap'inde neler var, neler yap, neler yapılmaya çalışıyor onları buradan görebiliriz. Yine e, galeri kısmına geldiğimizde EVE-NG üzerinde e, yapılmış olan lab örnekleriyle ilgili videolar ya da e, görüntüler görebiliriz. Birçok e, işlem yapılabiliyor. Dediğim gibi sizin e, EVE-N G'yi kurmuş olduğunuz makinenin özelliklerine göre birçok labı, yani en küçük bir e, lab ortamından büyük bir kampüs network'ü lab ortamına kadar birçok labı e, yapabilirsiniz. Örneğin şöyle büyütecek olursak gördüğünüz gibi burada büyük bir network kurulmuş, O S P F yapılmış ve benzeri işlemler yapılmış. Siz de kendiniz burada istediğiniz labları oluşturabilirsiniz. Aruba tarafında neleri desteklediğine bakacak olursak dokümantasyon kısmına geldiğimizde buradan kontrol edebiliriz. Supported Image kısmına geliyoruz. Supported Image'de şu kısımda bizim Aruba Network tarafında hangi ürünlerimizi burada yapılandırabileceğimizi, hangi ürünleri lab ortamımıza ekleyebileceğimizi şuradan görebilirsiniz. Yani burada gördüğünüz gibi Aruba ClearPass, Aruba Virtual Mobility Controller, Aruba C X Switch ve Aruba NetEdit yazılımlarını siz de EVE-NG üzerine entegre edebilir, yükleyebilir ve bunlarla kendi lablarınızı oluşturabilirsiniz.